Geldi reisi cumhurumuz.
Müteahhit ustabaşı.
Evet.
Müteahhit ustabaşı seyrediyor.
Reis.
Ha. Koca reis.
Koca reis. Evet. Güzel, güzel bir salımız oldu. Ahmet Usta bu işi biliyor. Şöyle İznik Gölü.
Dünyada tek.
Evet.
Başka yok.
Yok. Türkiye'de ve dünyada tek sal. Tam donanımlı hücum bot. İznik Gölü'ne on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı günü indirdik.
Aynen.
Evet. Bu sal Ahmet Usta'nın plan, plan projeleriyle gerçekleşmiştir.
Eseri.
Sipariş alınır.
Aynen.
Evet.
Malzemeleri getirmecesine ama.
Tabii ki malzemeler getirecek. İznik Gölü. Bugün hava çok güzel. Türkiye'nin beşinci büyük gölü. Van Gölü'nden sonra Türkiye'nin en derin gölü. Bu bizim e, fakirhane. Öyle.
Bunun altına bir şey çek lan.
Bunun altına mı? Hadi yandan vurayım ya. Yandan vurayım dur.
Ahmet Usta, kapatıyorum. Bir selam ver, hoşça kalın de.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Tamam. Siparişler alınır değil mi Ahmet Hocam?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Tamam. Hadi görüşürüz arkadaşlar.